Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Tahir. Bugün sizlere 10 tane iyi video çeken Türk YouTuber'ını hazırladım. Eğer sizlerin aklınızda da varsa yorum olarak atın aşağıya. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, listemizin 10. sırasında Burak Şener yer alıyor. Burak Şener namı diğer Kırmızı Kep kanalının sahibi arkadaşlar. Kırmızı Kep'te ne mi oluyor? GTA 5 videoları var, FIFA videoları var, PES videoları var arkadaşlar. Küçük oyun videoları var, korku oyunları var. Her oyun videoları bulabilirsiniz arkadaşlar bu kanalda. Bu kanalda en sevdiğim serisi de Alex de Souza kariyeri. Girmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, listemizin 9. sırasında NDNG Enes Batur bulunuyor. NDNG Enes Batur kanalında hiçbir serisi yok. Sadece iki seri hariç. O da Happy Wheels ile GTA 5 komik anlar haricinde başka serileri yok diye biliyorum arkadaşlar. Bu kanala girmenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, listemizin 8. sırasında Murat Abi GF kanalı var. Murat Abi GF kanalında çok güzel videolar vardır arkadaşlar. Esprileriyle, argo kelimeleriyle gönlümüze tat kurmuştur Murat Abi GF. O kanala da bakmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, listemizin 7. sırasında Turgut Ekin var. Namı diğer Ghost Gamer. Ghost Gamer kanalında arkadaşlar Minecraft videoları vardır bir sürü. Hatta Minecraft kanalı daha doğrusu. Turgut Ekin esprileriyle bizi coşturuyor yani. <laughs> Yani o kadar diyebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, listemizin 6. sırasındayız. 6. sırasında Ümidi var. Ümidi'nin en çok sevdiğim yanı konuşmasıdır arkadaşlar. Komik Türkçesiyle çok güzel konuşuyor yani. Her izlediğimde gülerim yani. O kadar diyorum arkadaşlar. Bu kanalda tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, listemizin 4. sırasına geldik. Listemizin 4. sırasında Ahmet Aga var. Ahmet Aga'nın videolarını Minecraft Hunger Games'ten tutun, Minecraft hikaye modları, Minecraft mini games'lerinden tutun yani, bırakın yani, o kadar diyorum. O kadar Minecraft videoları var. Bir sürü Minecraft videoları var arkadaşlar. Bu kanala da girmenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, listemizin 4. sırasına geldik. Listemizin 4. sırasında Oyun Portal namı diğer Taklacı var. Taklacı'nın şu anki serileri en komik serisi bence Minecraft serisi arkadaşlar. Minecraft'ı fazla bilmediğinden çok komik görüntüler ortaya çıkıyor arkadaşlar. O kanala da bakmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, listemizin 3. sırasına geldik. Listemizin 3. sırasında Ruling Game var. Yani İsmet RG var, namı diğer daha doğrusu. İsmet RG biz SG videolarıyla yani Survival Games videolarıyla tanıdık arkadaşlar. Artık Survival Games o kadar da eskisi gibi gelmiyor. Çünkü artık Minecraft kanalı oldu. Nedeni ise artık Survival Games popülerliğini yitirdi ve artık fazla izlenmediği için o da bir Minecraft kanalı oldu.
Evet arkadaşlar, listemizin ikinci sırasına geldik. Listemizin ikinci sırasında Burak Oyun'da yer alıyor. Burak Oyun'da şu an Türk YouTuber'ın en çok aboneye sahip oyun kanalı arkadaşlar. Zaten Burak Oyun'da da bilmeyen yoktur. Evet arkadaşlar, listemizin birinci sırasına geldik. Listemizin birinci sırasında oha diyorum yap yap oyun delisi yani Mediacraft ekibi var arkadaşlar. Çok güzel videolar var. Oha diyorum da şaşırtacak bilgiler var arkadaşlar. Yap yap da eşek şakaları var. Oyun delisinde de Tamer Yeşildağ'ın oyun videoları var. Bazen de Mediacraft ekibinden de geliyorlar. Orada da oyun oynuyorlar arkadaşlar. Bu kanalları da sizlere tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoları istiyorsanız aşağıdan beğenebilirsiniz. Eleştirileriniz ve yorumlarınız için de videonun aşağısına yazabilirsiniz. Beni desteklemek istiyorsanız da arkadaşlar videoyu paylaşabilirsiniz. Eğer konu önerirseniz arkadaşlar beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Aşağı tekrar yazabilirsiniz. Haydi hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.